Bir zamanlar Türkiye'nin en yakışıklı oyuncularından biri olan ancak daha sonra yaşadığı bazı psikolojik problemler nedeniyle setlerden uzaklaşan Arda Kural geri döndü. Sosyal medyada yaptığı paylaşımla yeniden eski yakışıklı günlerine geri döndüğü görülen Kural sosyal medyada gündem oldu. kırk bir yaşındaki oyuncu aldığı tiyatro eğitiminin ardından bin dokuz yüz doksan dokuz yılında rol aldığı Eyvah Kızım Büyüdü dizisiyle ekran dünyasına adım attı. Sarı saçları ve Avrupai yüzüyle dikkat çeken Kural, ünlü oyuncu Leonardo Di Caprio'ya benzerliğiyle ün yaptı. Yakışıklı oyuncu Lise Defteri, Beyza'nın Kadınları, Kızlar Yurdu, Emret Komutanım'ın da aralarında bulunduğu birçok dizi ve filmde rol aldı. Kubilay filmindeki alacağının ödenmediğini söyleyen oyuncu bunun ardından maddi çöküntüye girdi. Psikoz tanısı konulan oyuncu bir dönem Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi de gören oyuncu, mücadelesini hiç bırakmadı. Bir dönem evsiz kalan ve bir binanın bahçesinde yaşayan oyuncu bu dönem çok kilo aldı ve bambaşka bir insana dönüştü. En son iki bin yirmi yılında rol aldığı Tutunamayanlar dizisinde Küçük Prens'i canlandırdı. Ve nihayet Arda Kural sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla büyük olay yarattı. İki ayda on dört kilo veren oyuncu eski sağlığına ve görünüme yeniden kavuştuğunu herkese gösterdi. Arda Kural bu paylaşımı üzerine sosyal medya resmen yıkıldı. Hayranları Twitter'da yaptıkları paylaşımda Arda Kural'ın yeniden eski sağlığına kavuşmasından dolayı duydukları mutluluğu dile getirirken şaşkınlıklarını da gizleyemedi. Hayranları Arda Kural'ın yeni hali karşısında, şimdi Leonardo Di Caprio düşünsün, dedi. Arda Kural'ın paylaşımı üzerine sosyal medyadaki tepkilerden bazılarını aşağıda görebilirsiniz. Videonu beğenmeyi, paylaşmayı, dizi hakkında yorum yapmayı unutmayın. Destek için abone olun lütfen.